Alemin. Muhterem kardeşlerim, iki hususu sizlere hatırlatmak isterim. Allahu Teala Hazretleri kıldığımız namazlarımızı kabul ediversin. Bizleri cemiyet olarak en yaşlımızdan en gencimize, kadınımızla erkeğimizle Rabbul Alemine ve onun buyruklarına, onun elçisine ve sünnetine, onun dinine, kurallarına, kitabına ve hükmüne yüz dönenlerden eylesin. Onlardan yüz döndürenlerden değil. Peygamber Efendimiz'den tavsiyedir. Rabbimizin gönül aydınlığımız ve gönül sürurumuz olarak, neslimizin devamı olarak bizlere ikram ettiği yavrularımızı İslam ahlakı, peygamber ahlakı, İslam terbiyesiyle yetiştirmemiz, onlara dini bilgilerini vermemiz gerekiyor. Bu yavrularımızın bizim üzerimizdeki hakları. Vermezsek mesulüz ve yarın huzuru ilahiyede onlar bize peşimizde dolanırlar. Ayette evlatlar anne babalarından, babalar anne evlatlarından kaçabucak diyor ya Rabbul Alemin. O hale geliriz Allah muhafaza. O yüzden dini öğrenmesi gereken bütün bilgilerini de ibadetlerini de biz onlara öğreteceğiz. Böyle gayretimizi Rabbim artırsın. Gayreti olan abilerimize, ablalarımıza da Rabbul Alemin gayretlerini çoğalsın, onlardan razı olsun. Camilerde son zamanlarda hani diyor ya, delikli demir icat olundu, mertlik bozuldu diyor ya adam. Aynı onun gibi bu akıllı akılsız telefonlar piyasaya çıktıktan, insanın hayatına girdikten sonra son derece nahoş manzaralar yaşıyoruz camilerde. Bütün samimiyetimle söylüyorum. Bir cuma günü yaklaşık yarım saat var namaza, cuma namazına. Şu minberin önünde bir kardeşimiz Allahu alem 8-9 yaşlarında bir yavrusuyla namaza gelmiş. Hoca efendi kürsüde vaaz ediyor. Bak vallahi diyor, o 8-9 yaşındaki yavru sırtının üstüne yatmış. Arkaya doğru, ayaklar kıble istikametinde, ayağını da ayak üstüne atmış, babasının telefonunu almış, oyun oynuyor. Baba da oturuyor.
Eğer biz camiye getiremediğimiz yavrularımızı ancak bak gelirsen sana telefon veririm, camide telefonla oynarsın diyorsak bütün hata, büyük hata yapıyoruz. Camilerimiz yavrum bizim ibadet yerimiz. Allah'a divan durduğumuz, rukua vardığımız, secdeye kapandığımız, el açtığımız, dua ettiğimiz, ibadet ettiğimiz yer. Orada şöyle şöyle davranman ve şöyle şöyle oturman gerekiyor diye öğretmemiz gerekiyor. Yeter ki sesini çıkarma, al şunu aç. O çocuk nasıl öğrenecek acaba? Vallahi ben cumaya gidiyordum. Babam orada oturuyordu. Orada da birisi konuşuyordu ama ben sırtımın üstüne yatıp orada oyun oynuyordum. Kur'an okunuyordu. Ben oyun oynuyordum. Kimse bana bir şey demiyordu. Kimi öğretecek? Dizilerden mi öğrenecek bu çocuklar camide nasıl davranacağını, nasıl ibadet edildiğini? O yüzden Allah için böyle yapmayın. Bu bir. İkincisi, hangi ortamda olursanız olun. Bakın Hacı Bayram'ın, Hacı Bayram Veliyullah'ın mihrabından sizlere Allah için vebal hissettiğim için söylüyorum. Hangi ortamda olursanız olun. Eğer birisi orada Euzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim dedi de Kur'an'dan birkaç ayeti kerime okumaya başladıysa çivinin tahtaya çakıldığı gibi olduğunuz yere çakılın. Niye? وَاِذَا قُرِئَ الْقُرْآنِ, Allah'ımız buyuruyor ki size Kur'an okunduğu zaman فَاسْتَمِعُوا لَهُ, onu huşu ile, onu bütün azalarınızı itminan bulmuş bir hal ile, sekinetle, vakarla dinleyin ve ansitu leallekum turhamun. Umulur ki Allah'ın merhametine erersiniz. Yani 5 dakika sonra çıkıversen camiden ya da bulunduğun yerden ne olur be kardeş? Allah'ın kelamı okunuyor ve böyle bir emir var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an okuduğu zaman, kendine gelen vahyi ümmetine, insanlara okuduğu zaman emin olun bu haleti ruhiye ile dinliyorlardı ve diyorlar ki Allah Resulü o bize okuyacağını, konuşmasını bitirene kadar öyle bir hal olurdu ki bizde, yani başımızın üzerine kuş konacak zannederdik bizi hareketsiz zannettiği için.
Şimdi Kur'an okunuyor. Hop caminin yarısı boşalıyor. Hop bakıyorsun bir başka mekanlarda millet kendi havasında, muhabbetinde Kur'an mı okunuyor, başka bir şey mi okunuyor? Kur'an'a hürmetimiz, Kur'an'a vakarla saygımız Allah'ın merhametine bizi nail kılar diye buradan hatırlatmak istiyorum. Allah hepinizden razı olsun. El Fatiha.